Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Aslan Burcu için ne yapıyoruz? Haftalık bakımımıza devam ediyoruz. Bakalım haftanızda neler var. Evet, odaklandık. Şöyle bir niyetleri gönlümüzden, kalbimizden, kafamızdan geçirdik, yoğunlaştık. Hemen buraya geldik. Şimdi burada şuradaki görüntü aslında bir anahtar görüntüsü. Yani sizin demek ki bir engeliniz var. Bir çıkmazınız var. Bir çözüm noktasına ulaştıramadığın bir şey var. Aynı zamanda alım satım yapmak istiyor olabilirsiniz. Yani bir ev sahibi olmak, bir araba sahibi olmak vesaire. Belki de bir iş yeri kapısı anahtarıdır, bilemeyeceğim. Bu noktada o anahtar sizin elinize geçmiş. Anlatabildim mi? Yani tamam, hafta itibariyle dedik, bu size gelecek olan, bu konunuzla ilgili gelecek olan bir durumu da yansıtıyor olabilir. Yani bir alma verme durumunuz yoksa o konunuzla ilgili size yansıyacak olan bir şey. Anlatabildim mi? Yine de hoş bir durum olarak çıktı. Evet, şimdi şurada ben öyle bir görüntü görüyorum ki şeytanlaşmış bir insan var. Öncelikle oradan başlayacağım. Şeytan, şeytanlaşmış bir insan var. Bu çoğu kez hayatınızı etkileyen biri. Her durumda aslında sizi gözeten, böyle dışarıda ortamda çıkmış, görebiliyor musunuz? Huzurunuzu kaçırmaya çalışan, bazı durumlar için e, sizi zorlayan bir insan. Ama kapının dışarısında kalacak hafta itibariyle. Sizden bir beklenti içerisine bile giremeyecek. Çünkü siz onu kapı dışarı etmişsiniz. Yani vereceği bir zararı engelleyecek de olabilirsiniz. Huzurunuz bozulmayacak. Buradaki beyaz, beyazlığı görebiliyor musunuz? Bir odanın içindeki sanki oksijen gibi. Görebildiniz mi? Ya da bir durumu, yani bir insan olmayabilir. Bir durumu kendinizden uzaklaştırdıktan sonra şöyle çok rahat edeceksin. <clears throat> Kendine geleceksin adeta. Görebiliyor musunuz? Burada hem de içsel bir hakimiyet kurmak var. Evet, şöyle bir bakıyorum. Evet, orada öyle bir durum dedik. Bir de böyle bir şeyi böyle körü körüne bağlanan bir insan var. İplikle görebiliyor musunuz? Gözleri, gözlerinde bir iplik var ve şuraya doğru çekilmiş. Yani körü körüne bağlanma ya da işte bir şeyin gerçekliğini araştırmadan inanmak var. Birazcık daha araştırarak, yani hemen duydun e, ve o konuya inandın ya da işte bu konu sende bir etki yarattı, olumlu veya olumsuz. Bunların araştırmasını yapmadan hafta itibariyle bir şeylere itibar etmemen gerekecek. Dediğim gibi iplikle gözleriniz bağlanmış, bir şeye odaklanmışsın. Yani inat ettiğin durumlar da olabilir. Anlatabiliyor muyum? Birazcık daha değerlendirmeniz gerekecek. Ee, hemen şu tarafta da bir konu için o kadar uyumlusunuz ki aslında Ee, olumsuz durumlar yaşanmış olabilir. Bilemiyorum, bazı konularda iyiliğiniz suistimal edilmiş olabilir. Ama kanat takıp da halen o insanların yanında durabiliyor olman, bu da sizin e, artınız gibi. Bu da sizin işte karakterinizdeki olumlu bir durum gibi. Bilemiyorum, olgunluğun verdiği e, bir durum gibi. O e, belki de işte o temiz kalbinizin ya da işte o yaptığınız iyiliğin karşılığını gerisin geriye almak var. Yönelimleri bazı kişilerin ya da bazı durumların yönelimleri sizden e, uzaklaşmışsa, yani bir işten etki alamıyorsan artık, sanki hafta itibariyle o işte tutumun, davranışın da olabilir. Yani illa yaptığınız bir iyiliği ben şimdi geçtim. E, artık gidişat onu gösteriyor. Sanki bu e, durumunuzun, işte tutumunuzun, davranışınızın yansımasını hafta itibariyle görecek gibi çıktınız. Burası çok hoş geldi. Ve böyle insanlar dizilmiş bir yere gidiyor. Görebiliyor musunuz? Böyle sıra olmuşlar. Yani topluca gideceğiniz bir yer. Topluca alacağınız bir karar yine sizi değişik bir döngüye sokacak gibi. Şöyle süzdürelim. İçte kocaman bir kaygı var şimdi. Görebildiniz mi şurayı? Kocaman bir kaygınız, bir tasanız var. Ve siz o tasayı, kaygıyı bir türlü atlatamıyorsunuz. Onu ben hafta itibariyle atlatacağınızı düşünüyorum. Şimdi burada niyetleri tutuyoruz. Enerjinize bir bakalım. Enerjiniz hem kendinize hem de çevrenize çok olumlu yansıyacak gibi. Müthiş bir enerjiye kapılmak, duygusal anlamda istekleriniz karşılanacak diye düşünüyorum. Çünkü bir boşluk var. O boşlukla birlikte bir akış geldi. Yani doyuma ulaşacaksın duygusal anlamda. Anlatabiliyor muyum? Belki uygun kişiyle karşılaşmak, buluşmak, görüşmek size <clears throat> iyi gelecek. Bir yeri ziyaretin var. Bu yeri ziyarette iki kişi bir böyle divan gibi olur ya, orada oturmuş sizi bekliyor. Yani türbeyi de andırdı ama bilemiyorum. Gittiğiniz yerin manevi havası çok büyük. Etkileneceğim bir durum ya da yaşanacak orada. Ve siz de bu havayla, bu enerjiyle başka bir işe yoğunlaşacaksın. Üç rakamı geldi. Maddi bir beklentin var. Yani belki işte makam mevkice yükselmek istiyorsun, saygınlık görmek istiyorsun, sosyal hayatta sevilip sayılmak istiyorsun. Yani iyi bir kariyer ve e, kariyer hayatı istiyorsun, yükselişe geçmek istiyorsun herhangi maddesel bir konumda. Burada zaten üstte de hani ben dedim ya bir anahtar çıktı. Tamamıyla o durumunuzu yansıtan bir görüntü bu da. Yani sosyal çevrede etkin şekilde rol almak var. Yani ev hanımsındır ama iş yapmak istiyorsun dışarıda belki. İş yeri açmak istiyorsunuz, ortaklaşa bir şeyler yapmak istiyor olabilirsiniz. Burada girişimci bir yönünüzü artık kullanacaksınız. Evet, şöyle güzel bir durum var dışarı sosyal hayatınızda.
Hemen kartlarımızı karıştıralım bakalım. Rumi Tarot'tan da çekelim. Eril dişil kartınızdan da alalım. Şimdi sevgili dostlarım, burada ne çıktı biliyor musunuz? Ne görüyorum? Şimdi kalpte yaralarım var mı? Var. Sarılmayan, geçmeyen duygu durum hali, bir şeylerin bozukluğu var mı? Var. Kalbine yansıyan ya da içine yansıyan kötü bir olumsuz durum var. Ama bunlar senin umduğun gibi gerçekleşmeyecek. Yani o olumsuz hislerden bir kere çıkacaksın. Bazı konularda cesaretleneceksiniz. Çünkü sizin tutukluluk haliniz var. Bu histen bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Yani harekete geçmek istemek ama yapamamak. Enerji yitiminiz var olmuş olabilir. Yani moralin motiven yoktur da, eskisi gibi hissetmiyorsundur da o moda geçemiyorsundur. O ivmeyi hayatında yakalayamıyorsundur. Veya işte maddesel durumun iyi değildir de harekete geçemiyorsundur. Anlatabildim mi? Böyle bir durumunuz var. Yani belki de işte zorlanarak yaptığınız bir şeyler var. Eski tadında olmayan şeyler var. Şimdi bir parça burada kılıçlar, her yerde aslında kılıçlar var. Bu bazı durumlar için yara almanızdan, işte ihanet görmenizden, bazı durumları atlatamamanızdan bahsediyor ve cesaret kaybı olmuş dedik ya. Ya da işte bir durumun verdiği zayıflıktan dolayı tamamlanmamış bir rekabet halin var. Anlatabiliyor muyum? Yani işte maddesel bir gücün yoktur da karşındaki kişiyle tam anlamıyla böyle bir rekabet ortamı, rekabet ortamında bulunamıyorsundur. Ama işte kalpte de alınan bir yara var ya, bu duygusal anlamda da olabilir. Şimdi o ölü toprağı tamamıyla aşk hayatınızın veya iş hayatınızın üzerinden kalkıyor.
Burada derinden bağlar kurulacağına dair iki kartım geldi karşınızdaki kişiyle. Yani anlaşma yoluna gidilecek. Yani bu bir boşanmaysa boşanma, anlaşmalı olarak. Ya da işte birleşme ise birleşme, bilemiyorum. Ama tamamıyla iki kişinin ortak hedefi neyse, ortak amacı neyse iki kişi bu işi başaracak gibi. Maddesel döngü, maddesel döngünüz çok güzel. Tamam, duygusal anlamda istediğinizi alamamış olabilirsiniz. Yaralanmış olabilirsiniz ama maddesel keyfinize de diyecek yok gibi hafta itibariyle. Aynen böyle bir kart yansıdı. Hiçbir şeyi düşünemiyorum, yolumu kaybettim kart. Şimdi bu insan yani kendi yolunu kaybettirdiği gibi sizin de yolunuzu şaşırtmış gibi. Çünkü hani odaklandığınız bir şey var. Yani bu kişiye verdiğiniz değer, bu kişiyle ileriye dönük düşünmen şu an itibariyle seni yanıltmış olabilir. Beklemediğin bir hamle görmüş olabilirsin. Bundan dolayı artık işte duygusal boşluklar mı doğdu, kendinizi yalnız mı hissediyorsunuz? Orasını siz bilirsiniz. Ama yine de bu insan işte kafayı toparlayacak. Gitmiş bir yere gitmiş, çekip gitmiş. Yani eskisi gibi değiliz diyor olabilirsiniz. Burada gitme hali var. Uzaklaşma hali var. Mevcut durumu şu an bunu gösteriyor. Ama işte hafta itibariyle o kötü etkilenimler neyse bu ilişki için onlar ortadan kalkacak. Çünkü siz e, keyifte olacaksınız. Siz kendinden, kendinizden zaten eminsiniz. Yapmanız gereken her şeyi yaptığınız için aklınızda bir soru işareti kalmayacak. Ve bu ilişki için halen yaşamaya değer olan bir şey var mı? Var. Onu da karşı tarafın cesaretiyle birlikte e, bunu yaşamaya değer olarak göreceksiniz. Yani karşı taraf cesaretlenecek. Ama sizin şu an yoğunlaşmanız gereken başka bir durumunuz var olarak da çıktı. Her ne kadar ilişkisel yönlü böyle sizi üzen durumlar olsa da bakın sizin hareketi, hareketinizi sınırlamış zaten. Siz buraya hapsolmuşsunuz. Siz sadece bu kadar düşünebiliyorsunuz. Ama bakın yapmanız gereken şeyler var. Hatta zorlanarak yapıyorsun. Bir eksiklik var, motive eksikliği. İlişkinizden dolayı geliyor olabilir. Onun için birazcık daha değerlendirme zamanı, kendinize dönme zamanı, şu işleriniz her neyse. Yani zaten harekete geçtiğin zaman bu kişi de senin arkandan gelecek, harekete geçecek ama sen halen geriye bakıyorsun. Onun için birazcık daha toparlanma vakti diye düşündüm ben. Evet sevgili dostlarım, yani kariyer hayatınızı askıya aldıysanız bir takım durumlardan dolayı e, ne yapacaksınız? Onlara önce yön vereceksiniz. Sonra ilişki hayatını zaten kendiliğinden böyle düzülen bir durum var. Sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.